Merhaba herkese, bu şekilde bir deney videosu varmış. Yoğurt ve yağın üstüne bu şekilde sunum yaparak salata hazırlayabiliyormuşuz. E hadi o zaman videoya geçelim. Bir dakika. Video geçmeden önce like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sıcak suyun içinde biraz domatesimizi bekletiyoruz. Çünkü kabuklarını kolay soyabilmek için. Burada kabuklarımı soyuyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla üst kısımdan oyuk açıyorum. Sunum yapmak için tabağımı hazırlıyorum. Önce yoğurdumu koyuyorum. Daha sonra zeytinyağımı ekliyorum. Ardından domatesimin içine salatayı ekliyorum. Ve bu şekilde oluyor. Bıçak yardımıyla 4 parçaya bölüyorum. Ve sunum böyle oluyor. Bakalım yoğurt ve yağ ile karışınca salata nasıl oluyor. Arkadaşlar, burada tadına bakıyorum.
Yoğurt farklı bir tat katmıyor. Sadece bunu sunum için yapıyorlar büyük ihtimalle. Trollenmedik arkadaşlar. Başarılı.